Adolf Hitler yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda Avusturya'da doğdu. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Berlin'de öldü. Sorumsuz ve tembel bir öğrenci olduğu için okuldan diploma alamadan ayrıldı. Mimarlığa ve ressamlığa ilgisi vardı. bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz sekiz yıllarında iki kez katıldığı Viyana Güzel Sanatlar Akademisi giriş sınavlarında başarısız oldu. Bu başarısızlıktan sonra Viyana'da ailesinden ve arkadaşlarından kopuk, yalnız bir yaşam sürmeye başladı. bin dokuz yüz üçte babası, bin dokuz yüz sekizde annesi öldü. Kendisine bağlanan yetim aylığı bin dokuz yüz on birde kesilmesinden sonra yaşamını posta kartları ve sulu boya resimler yaparak kazanmaya başladı. Mayıs bin dokuz yüz on üçte sanatçı olarak daha iyi yaşam koşulları sağlamayı umduğu Münih'e gitti. Şubat bin dokuz yüz on dörtte gittiği Salzburg'da sağlık açısından yeterli bulunmayarak Avusturya ordusuna alınmadı. Gönüllü olarak Alman ordusuna katıldı. Batı cephesinde on altıncı Bavyera alayında onbaşı rütbesiyle haberci olarak görev yaptı. bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekizde iki kez Demir Haç nişanıyla ödüllendirildi. bin dokuz yüz on altıda bacağından yaralandı ve bin dokuz yüz on sekizde gazla zehirlendi. Savaş sonrası Münih'te orduda sivil propaganda görevlisi ve sol görüşlü kişileri ihbar etmekle görevli ajan olarak çalıştı. Askerlere milliyetçi ideolojiyi benimsetmeyi amaçlayan dersler verdi. bin dokuz yüz on dokuzda kurulan ve işçilere milliyetçi görüşü benimsetmeyi amaçlayan Alman İşçi Partisi'nin yedinci üyesi oldu. Şubat bin dokuz yüz yirmide Münih'te bir birahanede milliyetçi ve ırkçı görüşlere dayanan kendi siyasi programını okudu. Ağustos ayında da partinin adını Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi N S A I P olarak değiştirdi. Aynı yılın sonunda Yahudilere karşı yazılar yayımlayan Völkischer Beobachter, Halkın Gözlemcisi adlı küçük bir gazete satın alındı ve parti gazetesi haline getirildi. Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde Alman İşçi Partisi'nin kurucusu Anton Drexler'i tasfiye ederek N S A I P başkanı oldu. bin dokuz yüz yirmi üçte Mussolini'nin kara gömleklilerinin Roma'ya yürüyüşüne özenen Naziler Berlin'e doğru yürüyüş başlattı ancak polis ateş açarak Nazileri dağıttı. Hitler ve arkadaşları tutuklandı, N S A I P kapatıldı. beş yıl hapis cezasına karşın Landsberg Kalesi'nde ve rahat koşullarda dokuz ay hapis yattı. Bu süre boyunca özgün adı, yalan, aptallık ve korkaklığa karşı dört buçuk yıllık kavgam olan Mein Kampf, Kavgam adlı iki ciltlik kitabının birinci cildini yazdı. Hapisten sonra partisini tekrardan örgütledi. bin dokuz yüz yirmi dörtte konuşma yasağı getirilmesine karşın bu yasak bin dokuz yüz yirmi yedide kaldırıldı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda A B D'nin hazırladığı Almanya'nın savaş tazminatı ödemelerine ilişkin Young planına karşı Alman Ulusal Halk Partisi ile işbirliği yaptı. Bu partinin yayın organları sayesinde ülke çapında tanındı. bin dokuz yüz otuz seçimlerinde N S A I P ikinci büyük parti durumuna geldi. bin dokuz yüz otuz ikide Alman vatandaşı oldu ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katıldı. Oyların yüzde otuz altısını aldı.
bin dokuz yüz otuz üçte Cumhurbaşkanı Hindenburg tarafından başbakanlığa getirildi. Bundan sonra komünizm korkusu yaratmak amacıyla çeşitli olaylar düzenlendi. Kişisel özgürlükler kısıtlandı ve büyük bir tutuklama harekatı başladı. Nazi Partisi Mart'ta yoğun bir baskı ve terör ortamında yapılan seçimlerden en güçlü parti olarak çıktı. Ancak hala parlamentoda salt çoğunluğa sahip değillerdi. Hitler yirmi üç Mart'ta kabul edilen tam yetki yasasıyla parlamentodan diktatörlük yetkileri aldı. Kendisine rakip ve karşı gördüğü devlet adamlarını evrensel demir yasalar uyarınca tasfiye etti. Hindenburg'un iki Ağustos'ta ölümünden sonra Führer, önder sanıyla devlet başkanlığını üstlendi. Hitler, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun ve Bismarck'ın Alman İmparatorluğu'nun varisi olarak gördüğü Nazi devletini üçüncü Reich, İmparatorluk olarak adlandırıyordu. Nazi devleti acımasız bir polis devletiydi. Himmler'in yönetiminde örgütlenen koruma kıtası Schutzstaffel S S ve gizli devlet polisi Gestapo yönetimin başlıca baskı araçlarıydı. Yönetimin siyasal karşıtlarının ve Yahudilerin gönderildiği ilk toplama kamp Haziran bin dokuz yüz otuz üçte Dachau'da kuruldu. Yahudilere ait ticari işletmeler boykot edilirken bir taraftan da Yahudilerin ve istenmeyen kişilerin kamu görevlerine alınmasını yasaklayan yasa kabul edildi. bin dokuz yüz otuz beşte kabul edilen Nürnberg yasalarıyla Yahudilerin Ari ırktan Almanlar ile evlenmeleri yasaklandı. Hitler'in bin dokuz yüz otuz üçte Propaganda Bakanlığı'na getirdiği Goebbels'in yönettiği etkinlikler Nazi yönetimine karşı kamuoyu desteğini sağlamayı amaçlıyordu. Hitler, Mein Kampf'ta açıkladığı dış politika görüşlerine sonuna dek bağlı kaldı. Alman ırkını bir devlet içinde toplamak amacıyla Mart bin dokuz yüz otuz sekizde Avusturya'nın, Ekim bin dokuz yüz otuz sekizde de Çekoslovakya'nın Südet bölgesinin işgal emrini verdi. İşgaller bunlarla sınırlı kalmadı. Südet'in kendisine verildiğini açıklayan Münih Konferansı'na rağmen bin dokuz yüz otuz dokuzda Çekoslovakya'nın kalan bölgelerini de işgal etti. Aynı yıl S S C B ile saldırmazlık anlaşması imzaladı. bir Eylül'de üstün Alman ırkına doğuda yaşam alanı sağlama amacıyla Polonya'ya saldırdı. Bunun üzerine İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan etti ve İkinci Dünya Savaşı başladı. Hitler Alman ordularını savaşta doğrudan yönetti. Önce Danimarka ve İsveç'i, sonra Hollanda, Belçika ve Fransa'yı işgal etti. Kuzey Afrika'yı işgal ederek ve İngiltere'yi bombalayarak İngiltere'nin coğrafi konumu nedeniyle işgal edemedi, İngilizleri barışa zorladı.
Bunda başarılı olamayınca Sovyetler Birliği'ne saldırdı. İngilizlerin doğuda olası bir müttefikten mahrum kalınca barış yapacaklarını umuyordu. bin dokuz yüz kırk üçte Stalingrad'da yenildi. Aynı yıl İngilizler Kuzey Afrika'yı geri aldı. bin dokuz yüz kırk dört Haziran'ında müttefikler Fransa'ya çıktı. Savaşı bir an evvel sona erdirmek isteyen Alman generallerinin Hitler'e karşı yirmi Temmuz'da düzenledikleri suikast başarısız oldu. Bir görüşe göre savaşı yitireceğini anlayan Hitler, Almanya'yı kendisiyle birlikte yok etmek istiyordu. Silah Bakanı Albert Speer'in engellemeleriyle bu istek başarısız oldu. Yaklaşık yirmi milyon kişinin savaş alanlarında can verdiği, altı milyon Yahudi, Slav ve siyasal tutuklunun toplama kamplarında öldüğü İkinci Dünya Savaşı'nın başlatıcısı kabul edilen Hitler, Sovyet birlikleri Berlin'e girerken birlikte yaşadığı ve bir gün önce evlendiği Eva Braun'la birlikte intihar etti. Cesetleri S S'ler tarafından yakıldı. Diktatör. Menşei Latince olan kelime, emir veren ve dikte ettiren anlamlarına gelir. Elinde mutlak ve sınırsız bir otoriteye sahip olan yöneticileri tanımlar. İkinci Dünya Savaşı bize bu diktatör terimini daha yüksek sesle söylemeyi kazandırdı. Hitler'inki gibi tamamlanması ve hayata geçirilmesi imkansıza yakın olan fikirler, Hitler'in kendi deyimiyle istatistikten ibaret olan insan ölüm sayılarında artışa sebep olmaktadır. Ari ırk için verilen bilmem şu kadar ölü, bu fikrin savunucuları için çok da önemli değildir ve neticede bir sayıdan ibarettir. Burada Hitler'in ölümüne sebep olduğu insanlardan Auschwitz başta olmak üzere toplama kamplarından, gaz odalarından, Nazilerin esirler üzerinde uyguladığı tıbbi deneylerden ve orada uygulanan insanlık dışı faaliyetlerden tek tek söz etmemiz mümkün değildir. Ama genel bir tablo vermemiz gerekirse, Holocaust adı verilen ve Yahudi soykırımı olarak bilinen insanlık dışı muamelelere, Romanların toplu katliamlarını ve engelli insanların öldürülmelerini de katmamız gerekir. Üstelik bazı araştırmacılar bu soykırıma Sovyet tutsakları, siyasi esirler, Polonyalılar ve eşcinselleri de katma gereği duymuştur. Tahminler on on bir milyon civarında insanın Nazi rejimi tarafından öldürüldüğü yönündedir. Holocaust öncesi dokuz milyonu bulan Avrupalı Yahudilerin üçte ikisi öldürüldü. bir milyon üzerinde Yahudi çocuk, aşağı yukarı iki milyon Yahudi kadın ve üç milyon Yahudi erkek öldürüldü. Almanya ve Almanların işgal ettiği sınırlar içerisinde kırk bin üzerindeki bir tesis ağı Yahudi ve diğer kurbanları toplamak, hapsetmek ve öldürmek için kullanıldı. Bu sebeple Yahudileri daha iyi tanıdıkça işçileri haklı görme sebeplerim o kadar kuvvetleniyordu. Burada suçlu olan işçiler değil, halkın kaderini karanlığa gömen Yahudileri duvara çivileme zahmetine katlanmayanların ta kendisiydi. Adolf Hitler.
Zulüm bir millete, bir ırka değil. Zulüm insanlığa yapılır. Peki bugünkü zalimlerin zulümleri ne zaman son bulacak? Ne zaman hatırlayacağız zulmü her kabul edişin daha büyüğünü doğuracağını?
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.